Selam. Şu an nasıl göründüğüme dair en ufak bir fikrim yok. Ve buradaki tatilin artık sonlarına gelmeye başladık. Sanırım ayın 4'ünde Ankara'ya dönüyor olacağım. Sonrasında da videoları editleyip teker teker yüklüyor olacağım. Bu sıfatımın sebebi şu. Çam dikiyorum. Bir süredir bir niyetim vardı. 2 tane çam ağacı almak istiyordum. Buraya dikmek için. Evet, çam ormanları ama benim de burada 2 ağacım olsun istedim. Ama çam, daha doğrusu ağaç dikmek, fidan dikmek gerçekten zormuş. Yani o kazı işini yapmak durumunda olmak gerçekten zormuş. Ve inanılmaz yoruldum. Ama çukurları kazabildim. Evin bahçesine dikiyor olacağım. Artık tutar mı tutmaz mı orasını göreceğiz. Havalar bu şekilde sıcak giderse yüksek ihtimalle tutmayacak. Ama biraz daha serinlerse, ki akşamları serinlemeye başladı, daha iyi olacak. Tutar belki diye düşünüyorum. Bakacağız. Umarım bu kadar yorulduğuma değer. Çam fidanlarını, daha doğrusu sedir çamı fidanlarını orman işlerinden aldım. Eğer gidip isterseniz veriyorlar bildiğim kadarıyla. Bazı yerlerde cüzi bir miktar para ödüyormuşsunuz. Ama ben herhangi bir para ödemedim. Ücretsiz 2 tane çam fidanı aldım. Onları da artık yarın dikeceğim. Bugün toprak biraz havalansın istiyorum. Hayatımda ilk defa bir fidan dikiyorum. Tutacak mı tutmayacak mı merakla bekliyorum. Bir dahaki geldiğimde bakacağız. İnanılmaz yorgunum. Şimdi soda alacağım kendime. Sonrasında da biraz kitap okuyor olacağım. Yarın da birlikte fidanları dikiyor olacağız. Hatta fidanları da gösterebilirim diye düşünüyorum. Fidanlarımız bunlar. Bu sedir çamı diye geçiyor ya da sedir ağacı diye geçiyor, emin değilim. Ama bunlar tuttuğu takdirde daha hızlı büyürmüş.
O yüzden bunlardan verdi. Orman işlerindeki çalışan. Tutmasını umuyorum çünkü burada benim de iki tane ağacım olsun istiyorum. Bunları dikerken de birer niyetle dikeceğim. Çünkü dikmek istememin bir sebebi vardı. O sebebi söylemeyeceğim elbette ki. Ama durum bu. Şimdi biraz dinleneceğim. Yarın çamları dikerken görüşürüz. Bay bay. Çıksana. Neyse. Çok sevgili böcükçüğüm. Seni şöyle götüreceğiz. Au, elim. Hadi be. Bugün Eylül'ün 1'i bu arada. Ay böcük. Bugün Eylül'ün 1'i ve ben 2-3 gün içinde Ankara'ya döneceğim. O yüzden bunları bugün dikiyorum. Ama tutacak mı hiçbir fikrim yok. Umarım tutarlar. Bakacağız. Hayır ya. Kardeş düşer misin? Böceklerin saldırısına uğruyorum zaten.
Şöyle delikler açtım. Daha doğrusu çukurlar kazdım. Ne kadar uygunlar bilmiyorum. Bu çukurlarda tutacak mı tutmayacak mı onu da bilmiyorum. Ama deneyeceğiz. Şöyle bunu şuraya sabitleyebilir miyim acaba? Umarım görünüyordur. Taşlardan olabildiğince temizlemeye çalışıyorum. Ama ne kadar olursa. Eğer yanlış bilmiyorsam bunun taşsız bir yere dikilmesi daha uygun olurmuş. Ama burada her yer taş. Taşları da çok temizleyebilmek mümkün değil. O yüzden yapacak bir şeyimiz yok. Tutmasını umarak buraya gömüyor olacağım. Birazdan dikme işini tamamladığımda görüşürüz. Çünkü bu bayağı uzun sürecek gibi görünüyor. Bay bay. Evet. Şu an fidanları diktim. Toprak çok fazla taşlı olduğu için ancak bu kadar oldu. Bu da biraz yamuk. Ama şeyle tutturacağız. Ne onun adı? Üf. Çubukla dik tutturmaya çalışacağız bakalım. Birazdan da sulayacağım. Sulayınca da görüşürüz.
Umarım şu an görünüyoruzdur. Diktim. Ona bir çubuk bağladım çünkü dik durmasını istiyordum. Bir yandan çok umutlu değilim. Çünkü bu aylar dikmek için çok uygun değilmiş bildiğim kadarıyla. Şu an Eylül'ün 1'i. Ve bu toprakta biraz fazla taşlı. O yüzden tutacak mı tutmayacak mı bilmiyorum ama umarım tutar. Şimdi can suyunu vereceğiz. Ay. Ya başlayacağım şu sineklere de be. Üf. Bu da bir hoş hanım. <laughs>
Soda ister misiniz?
Tabii ki. Diktik ve suladık. Bakalım bir dahaki geldiğimizde tutmuş olacak mı? Ağaç dikimini tamamladım. Mevsim soğuk olmadığı için Eylül olsa bile, gerçi burası biraz soğumaya başladı. Ama ne kadar uygun bilmiyorum. Normalde Ekim-Kasım gibi dikim yapılıyormuş bu fidanların. Bir de toprak çok taşlıydı. Taşları biraz ayıklamaya çalıştım. Ama yani ne kadar ayıklanabilirse. Çok küçük taşlar çok fazlaydı mesela. Büyükleri falan ayıkladım. Altını keserken de elimi kağıda kestirdim. Birazdan da buraya kantaron yağı süreceğim. Çünkü bayağı sağlam iyileştiriyormuş. Bir de kendim yaptığım için zaten hani doğal mı değil mi, gerçek mi değil mi diye şüphe duymuyorum. Bu da güzel bir şey. Hatta şurada da görünüyor mu bilmiyorum. Altın otu yağı yapıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam ayın 17'sinde koymuştum bunu da. Birçok video çektim. Onların hepsini Ankara'ya döner dönmez teker teker editleyip yüklüyor olacağım. Aynı zamanda blog yazıları da hazırda var. 3-4 tane. Bu tatille ilgili, bu tatili özümseyebildiğimde daha doğrusu tüm süreci yazdığım bir blog yazısı gelmesi niyetindeyim. Çünkü benim için son derece ilginç, dönüştürücü ve zorlayıcı bir tatil oldu baktığınızda. Ama böyle olmasından memnunum. O yüzden şikayet etmiyorum. Yoruldum. Bir şey daha diyecektim, unuttum.
Bu fidanları alırken içimde bir niyet vardı ve o niyet için aslında bu fidanları dikmek istedim. Umarım tutarlar ve bahçede büyüyor olurlar. Evet, burası bir çam ormanı. Sedirler var, çamlar var, kara çamlar, sarı çamlar, bir sürü yaprak dökmeyen ve yaz kış canlı kalan ağaçlar var. Ama niyetlerimi de ya da niyetimi de odak noktası alarak benim de burada iki ağacım olsun istedim. İçimde değişen çok fazla şey var. Videolarda hiç söyledim mi bilmiyorum ama ben hep önümüzdeki 5 yıl içinde burada yaşayacak konuma gelmek istediğimi niyetliyordum. Ama dediğim gibi bu tatil benim için çok değiştirici ve dönüştürücü bir tatil oldu. O yüzden bu konuda da değişen bir takım şeyler olduğunun farkına vardım. Bunu da belki biraz daha özümseyebildiğimde başka bir videoda anlatıyor olurum. Soda içme alışkanlığı geliştirdim. Bence güzel bir alışkanlıkmış. Böyle iş yaptığında, yorulduğunda, yürüyüşten geldikten sonra iyi oluyor. Hep bir şey daha diyecektim, unuttum diyorum ama gerçekten öyle oluyor. Balık hafızalı olmak böyle bir şey gerçekten. İçimde sanki başka bir şeyler daha söylemem gerekiyormuş hissi var. Ama ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Bu fidan dikme işi gerçekten zorlayıcı bir şeymiş bu arada. Yani toprağı kazmak, toprak o kazdığımız çukurun yeterli boyutta olup olmayacağı. Mesela benimkiler biraz ne o? Yüksek kaldı. Biraz daha aslında kazsam iyi olurmuş. Çünkü boynuna kadar çok girmedi. Ama daha da gücüm kalmamıştı işin açıkçası. O yüzden çok fazla da daha fazla da uğraşamadım. İyice bastırmaya çalıştım. Çünkü hava almaması gerekiyormuş. Biri muhtemelen biraz fazla su verdim. Çünkü fidanları aldığımızda adam ne kadar sulamam ya da sulamamam gerektiğini söylememişti. Ben de bilmiyordum. Her günde biraz biraz ikisine de su veriyordum. O çubuk taktığım biraz muhtemelen fazla sudan kurumaya başladı. Umarım bu can suyu da onları kurutmaz. Gerçi burası sabahları genel itibariyle sıcak oluyor. O yüzden toprağın hemen birkaç gün içinde kuruyacağını düşünüyorum ama bilmiyorum, bakacağız.
Garip ve ilginç ve güzel bir deneyim oldu. Ağaçlandırma yapmak çok önemli. Evet, çamlar, sedir çabuk yanan bir ağaç mı bilmiyorum. Ama çamların çok hızlı yandığını zaten hepimiz biliyoruz. Ama burası komple çam ormanı. O yüzden bir çam daha dikmenin çok bir zararı olacağını düşünmedim ve burası bizim bahçemiz. Güzel. Bakacağız. Şimdi görüşürüz.
Hayırdır?
Video çekiyordum bir hoşum.
Şurayı çekme bari. Bana.
Neden? Hayatın gerçekleri bunlar. Bulaşıklar yılı olabilir. Bunda bir şey yok.
Sen de orada. Neyse.
<laughs> Yoruldum kardeş. Şu şey karton da elimi kesti. Şeyin altını keserken.
Oradaki çöpleri attın inşallah.
Yuh. Ya böcük möcük vardı orada, o yüzden şey yapamadım. Evet, son durum böyle. Bir tatilin benim içimde bu kadar çok şey değiştireceğini tahmin etmiyordum. Ama epeyce bir şey değişti ve bunları özümsemek biraz zaman alacak gibi duruyor. Şu an konuşmak için kendimi zorluyorum çünkü konuşmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ama söyleyecek de fazla bir şeyim yok. Her neyse, bence laf ebeliği yapmanın, gevezelik yapmanın daha fazla bir anlamı yok. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Arrivederci. Baş baş. Bay bay.